Ekonomi Bakanı benim annemin öz teyzesinin oğlu. Mehmet Şimşek. Ben Batmanlıyım. Piparlıyım. Pipar. Seni sen ayakta tutuyorsun. Ben hiç oy vermedim, vermem de ona.
Yok, oy vermekle değildir. Oy vermekle değil.
Oy vermekledir.
Ha.
Oy vermekledir. Beş senede bir senin bir hakkın var.
Biz halk olarak biz halk olarak biz bu düzeni
Ya tekmeyi vurursun ya tekmeyi yersin götüne.
Ya dayı alsınlar, sıkıntı yok zaten.
Proje olduğunu bir dünya alem biliyor.
İçerisi dışarıdan daha iyi, merak etme sen. on sekiz saat çalışıyorum, yemin ederim gençler çalışmıyor diyorlar.
E şey, ya zaten bakın.
Bir sürü mesai yapıyorum ama yine yok, para yok.
Bak, bak iki gözüm, dünyada çalışarak fakirleşen tek ülkeyiz. Çalışıyoruz yirmi dört saat ama fakiriz.
Niye ki?
Abi nasıl, memnun muyuz ekonomiden?
Ekonominin neresinde memnun olacağız biz? Sor ben cevap vereyim.
Memnunuz diyen vatandaşlar var abi. Memnunuz diyorlar bu ekonomiden.
Onlar I Q testlerini hiç ölçüle, ölçtüler mi? Hiç I Q testlerini ölçtüler mi? Sen bir, bir yemek üç yüz liraya çıkıyor. Bir ev kirası olmuş en az on bin lira. Bu ekonomi neresi iyi?
Abi Ekonomi Bakanı da diyor ki biz iki bin yirmi dördün ortasından sonra düzeltiyoruz diyor.
Bakın ekonomi, Ekonomi Bakanı benim annemin öz teyzesinin oğlu. Mehmet Şimşek. Ben Batmanlıyım. Piparlıyım. Pipar. O duyarsa benim Piparlı olduğumu bilir. Pipar neresinde o çok iyi biliyor.
Ne düşünüyorsunuz akrabanız hakkında?
Yani e, akrabamı boş verin. Reis hakkında ne düşündüğümüzü söyleyelim. İki sene önce Mehmet Şimşek'i hırsızlıkla suçladı. Bu sene alkışlarla getirdi. Şimdi Mehmet Şimşek mi hırsız? Bizimki mi sallıyor? Onu merak ediyorum ben sadece. Mehmet Şimşek hırsızsa neye getirdin, ekonomi Bakanı yaptın, yine hazinenin başına getirdin? Hırsız değilse sen niye bizi bu halkı aldatıyorsun? Yani daha ne diyeceğimizi bilmiyoruz.
Peki düzelir mi abi? Mehmet Şimşek'in uygulamalarını beğeniyor musun?
Valla Mehmet Şimşek'ten ziyade şu düzenin değişmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti'ne adaletin gelmesi lazım. Adalet. Adalet olmadığı zaman hiçbir şey elde edemezsiniz. Yani eğer bir, bir insanın e, hakkını savunamıyorsanız, başka bir e, düşmanın dahi hakkını savunamıyorsanız bu ülke bir adım ileri gitmez yani. Gideceği tek yer çukurdur. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'ni çukura götürüyorlar. Başka hiçbir şey değil yani. Hükümet yirmi bir yıldır bize açıklama yapıyor. Yaptığı iki tane hastane, iki tane köprü yirmi bir yıldır. iki nokta sekiz trilyon dolar para nereye gittiğini hesabını bir veremiyor. Ben ekonomi bakanı olsam, ben Türkiye'yi yönetsem, yani bu halkı ben de yönetirim. Hiç okul okumaya gerek yok. İnşallah maşallah ile götürüyoruz. Başka bir şey değil yani. Bir inşallah maşallah düzelecek. İnşallah maşallah düzelecek.
yüzde elli iki oy aldı biliyorsunuz.
Benim acıdığım nokta zaten şu: Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin gençlerinin yaşam hakkını Suriyeliler ve yurt dışında olan insanlar belirledi. Bundan daha acı, daha acıklı hiçbir şey yoktur. Gençler akıllı olsaydılar sabahın köründe gidip oy kullanacaktılar. Uyudular bizim gençler ama Suriyeli uyudu, uyudu, uyudu.
Ölü, ölülerin bak toprağın altındaki ölülerin oylarını kullandılar, Suriyelilerin oylarını kullandılar.
Bakın, bak bak, bak, bak ben tut ben. Ben gözlerimle gördüm, adam sakallı, ne, annesi seksen yaşında peşinde sürükledi getirdi seçimi.
Dayı ben Malatya'ya gittim bak, ben deprem de gördüm. Malatya'ya sırf oy kullanmak için gittim ama alakası yok.
Bak bak ben gördüğümü söylüyorum sana, gördüğümü.
Dayı yok yok. Bak ki o aradaki o aradaki aradaki oy farkı kaç?
Ben gördüğümü söylüyorum. Annesini sürükleyerek oy kullanmaya getirdi.
İki buçuk milyon değil miydi?
Yok, yüzde, yüzde iki.
Yok, yüzde iki, iki buçuk milyon oy eder zaten. İki, bu, iki buçuk milyon oy farkı vardı arada.
Hayır.
O iki buçuk milyon zaten ölüler bak. Ben muhtarlıkta ölü adamın bile ismini gördüm. Hem ölüler oy kullandı, gençlerin hepsi kalktı kullandı zaten.
Tamam, ben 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 kabul farz et ki onu kabul ettik.
Bak onu kabul ettim. Ben karşıyım, bu düzene karşıyım zaten. Bu sisteme karşıyım. Yani Allah...
Ya dayı bu sisteme karışsın da sen evinde yatıyorsun, o evinde yatıyor, kimse sesini çıkartmazsa düzen yine devam eder.
Allah a,
Fark eden bir şey olmaz ki. Bak Atatürk'ün şeyini iptal ettiler bir tane, bak Cumhuriyet Halk Partisi, ben de C H P'liyim.
zaten bizim demek istediğimiz,
Kalkıp demedin senin.
ben C H P'li değilim arkadaş. Ben C H P'li değilim.
Yok yok ben C H P'li.
Ben adaletten yanayım. Ben hukuktan yanayım.
Tamam adaletten yanasın bak, muhalefet de kötü.
Bana hiçbir parti lazım değil bana.
Adam çıkmadı demedi niye Atatürk'ün dizisini iptal ediyorsun. Disney'e bir tane laf söylemedi. O kadar ünlü Atatürk için story motoru paylaşıyor ama biri çıkıp demedi niye şey yaptınız diye. Ya alakası yok. Bu düzen asla bozulmayacak bak. yirmi yıldır devam ediyor, asla bozulmayacak.
Bak iki gözüm. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu.
Evet dayı.
Bu düzen yoktu. Bu düzen iki bin ikide geldi.
Dayı herkes haline on milyar para dağıtıyorlar, milletin gözünü bürüyorlar.
Baba iki bin iki, iki bin iki, iki bin ikide geldi. Tamam, iki bin ikide bu adam getirdi. Bu adamı getiren ben sen değiliz.
Ya bu adamı getiren bu adam nasıl çıktı biliyor musun?
Yani konuştuğu zaman şimdi bizi alırlar.
Cemaatten çıktı. Yok.
Cemaatten de çıkmadı.
Ya dayı alsınlar, sıkıntı yok zaten.
Proje olduğunu dünya alem biliyor.
İçerisi dışarıdan daha iyi, merak etme sen. Cidden öyle.
Yok içeri dışarısı şey.
Bak on sekiz saat çalışıyorum, yemin ederim gençler çalışmıyor diyorlar.
Ya zaten bak bak, bak iki gözüm, dünyada çalışarak fakirleşen tek ülkeyiz.
Bir sürü mesai yapıyorum ama yine yok, para yok.
Çalışıyoruz yirmi dört saat ama fakiriz.
Niye kimse sesini çıkartmıyor? Herkes halinden memnun.
Biz kendi kendi altyapılarımıza sahip çıkarsak her şeyimiz olur.
Memnun değil. Sen altyapı nedir bana söyler misin?
He?
Sen altyapı nedir?
Çiftçimize destek vereceğiz, öğrencilerimize destek vereceğiz, hepsini ver.
E ver, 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 niye vermedin?
Ama bu düzen olduk sürece veremeyiz.
E bu düzeni sen ayakta tutuyorsun. Ben hiç oy vermedim, vermem de ona.
Yok, oy vermekle değildir. Oy vermek vermek.
Oy vermek nedir?
Ha.
Oy vermek nedir? Beş senede bir senin bir hakkın var.
Biz halk olarak biz halk olarak biz bu düzeni sevdikçe bakın yirmi yıldır yirmi yıldır bir adam, bir dakika ben bir tane yirmi yıldır bir he, yirmi yıldır bir insan tek bir şey konuşalım, devam edeceğim yoluma.
Ya tekmeyi vurursun ya tekmeyi yersin götüne. İkisinden biri. Sen dinlemiyorsun beni.
Bir yirmi yıldır bir insan kaybediyor, o insan peşine gidiyoruz. yirmi yıldır aynı düzen gidiyoruz, yine o insan peşine.
Tamam.
Bu halkı bu düzen olduk sürece bu yol aynı bu düzen devam edeceğiz.
Tamam, ben kabul ediyorum. Hadi bu, hadi C H P beceriksiz. Sen akıllı adamsın. Ya sen yirmi yıldır niye yalanlara inanıyorsun?
Ben hiçbir zaman inanmadım. Benim hiçbir zaman inanmadım.
Ben, ben seni kastetmiyorum. Ben genelini konuşuyorum.
İkiniz de oy vermiyorsunuz anladığım
Hemen.
Ben vermiyorum,
kadarıyla yani.
Yok yok.
vermem de.
Oy vermek değil. Biz halk olarak bilinçli olmasak, ben örnek olarak tek bir kişi sana söyleyeceğim.
Ben a, senin bilinçli olma şansın sıfır.
Bir dakika. Bak.
Çünkü basını yüzde doksan beşte eline almış.
Bak bir dakika.
Sıfır.
Şöyle bir şey şöyle bir şey söyleyeceğim. Örnek olarak tek bir insanı ve e, siyasi olarak da o insanı örnek olarak gösterelim. Tunceli Belediye Başkanı örnektir. Ve Tunceli Belediye çalışanları şu anda ve yirmi üç milyar para alıyor.
Ya keşke Türkiye Cumhuriyeti bir tane komünist yönetse.
Bak yirmi üç milyar para alıyor.
Sen ne konuşuyorsun? Keşke Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'ni keşke bir tane komünist yönetse.
Abi lafın sözün arasına giriyor. Sözün arasına giriyor.
Komünist adam para yemez ki.
Hayır, yani yetenekli olan insanlara çoğunu hapishaneye atıyor.
Ben Batmanlıyım. Ha, ben Batmanlıyım.
O kadar yetenekli.
Özellikle vurguluyorum bak, ekonomi bakanı benim annemin öz teyzesinin oğludur. Ben Piparlıyım, Pipar. Köyün ismi Pipar. Yani o adamla ilgisi yok ekonominin. Beş senemizi yedi nas diye diye. Beş sene.
Dayı şu an ekonominin düzelme şeyi ne biliyor musun? Fabrika kurarak dışa ticaret yaparsak, herkese FETÖ'cü damgası vurmazsak şu an çok kolay olur. Bak on tane fabrika koyacaksın, tamam mı? Elbisesinden giyimine kadar her şeyi kuracaksın. Fabrika kurulursa ekonomi düzelir. Şu an en kolay ne biliyor musun adam için? Abi al şu dükkan mesela Türk Telekom al sat abi. Şu dükkan şey mesela e, Turkcell al sat. Bak Garanti bile ya, Garanti Bankası ya. B B V A koyup Araplara sattılar. Türk Telekom'u çocuğa versen o bile Türk malıdır diye bir sürü ticaret getir diye satmazlar. Türk Telekom bile sattılar ya.
Ya arkadaşım bak ben de sen de aynı, aynı görüşü savunuyoruz.
Ya bütün ülkeyi sattı. Ya aynı şeyi yapıyoruz. Benim dediğim düzenin nasıl kurtarılacağı. Bak bir tane fabrika kur abi. En kötü bir tane kur ya. Atatürk'ün fabrikalarını satıyorsun akşama kadar ya. Ya dediğim gibi bu ülke Atatürk gibi bir adam gelmez.
Ya sen
Atatürk'ü arıyoruz ama Atatürk bu halimizi görse bizden korkar ya.
şimdi bir şey söyleyeyim mi sana? Şimdi bir A K P'li görse diyecekler ki bunlar bak aralarında anlaşamıyorlar.
Ya dayı ben şu an çözüm sürecini anlatıyorum.
Ki bak bak sen çözüm bunların elinde değil, benim senin elinde değil şu an. Bak şu an benim senin elinde değil. Çünkü ne iktidardayız. Muhalefet beş para etmiyor şu an. Beş etmiyor.
Muhalefette sıkıntı yok. Bu kadar eşek olduğu sürece muhalefette sıkıntı yok.
Ya e, eşek deme, eşek deme de.
Muhalefet adam ad, muhalefet adam diyor ki ben diyor şunu yapacağım bunu yapacağım, millet inanmıyor. Abi bir deneyin ya. Bu kadar zor mu? Deneyin abi.
Ya ben de senin gibi konuşuyorum. Deneyin diyorum da adamlar cahil, cahil.
Abi cebinde para bitmiş.
Bakın cahil. Adam bin dokuz yüz seksen, ben altmış sekiz doğumluyum, elli beş yaşındayım. Adam seksende çalışıyor, bir sene içinde daire alıyor. Şimdi bütün ömrü boyunca bir daireyi boş ver, araba alamıyor. Diyor ki eskisi daha kötüydü. Bu kadar bir cahille uğraşamazsın.
Dayı benim demek istediğim ne biliyor musun? Bak Çanakkale'de o kadar dedelerimiz kan dökmüş, elin mültecisini hala sokuyorlar. Bak araba araba geliyor, kamyon kamyon geliyor. Bir de demiyor ya benim karıma kızıma şey yapıyor, taciz ediyor. Kendi kızının başı...
Arkadaşım onlarınki beş bin korumayla geziyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
İşte kendi kızının başına gelmeyene kadar adam diyor ki ya bir şey olmaz diyor.
Niye konuşsun?
Suriyeliler din kardeşimiz diyor.
Ya gelse, gelse de, gelse de diyor ki zina yaptı, cezaevine koy diyor.
Cezaevine koymuyor ki adam, sınır dışı ediliyor. Adam yine iki gün sonra yine kaçak yollarla Türkiye'ye geliyor.
Ya şu anda bak demin sana söyledim. Şu anda bu sistemi değiştirmek ne senin elinde ne benim elimde. Bu iktidar gitmediği sürece, gitmediği sürece ve büyük bir reform yapılmadığı sürece İtalya'daki gibi bu şimdi FETÖ FETÖ diyorlar. FETÖ diye bir şey yok. Gladio var. Gladio. A B D'nin bütün Avrupa ülkelerinin içine yerleştirdiği Gladio var. İtalya kendi temizledi. İki tane cumhurbaşkanı, dört tane başbakan tutuklattı. Sonsuz bir yetki verildiği zaman bir tane cumhuriyet, namuslu bir cumhuriyet savcısına Türkiye'yi bak nasıl temizliyor. Bağırsak nasıl temizlenir o zaman görecekler.
Hayır, Türkiye'yi biri bile gelse yirmi sene temizleyemez ya. Kimse te- temizleyemez.
Temizler. İtalya iki sene içinde temizledi, temizledi.
Ya Kılıçdaroğlu bile Cumhurbaşkanı olurken eli ayağı titriyordu adam.
İt
Bu kadar borcu kim temizler dayı ya? Şu an öyle bir borçluyuz ki Türkiye şu an...
Arkadaşım para, bak para hiçbir şey değil.
Para yok dayı ya.
Bak para hiçbir şey değil.
Şu an Türkiye gününü geçiriyor.
Sen sen dinlemiyorsun. Sen gençsin, bilmezsin sen. Adalet olmadığı zaman sen paran olsa da para etmiyor.
Adalet de onların elinde. Hiçbir şey yapamazsın ki.
Suudi Arabistan parası mı yok?
Her şey onların elinde.
Krallıkla yönetiliyor.
Ya adamlarda petrol var.
Seni seni ben
Senin de petrolün var. Adam gidiyor petrole beton döküyor. Petrolün rezervini kapatıyor.
öyle öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Var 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 dayı, ben gördüm var ya.
Bak ben Bat ya arkadaşım ben Batmanlıyım, bizde petrol çıkıyor.
Var var. Petrol çok dayı.
Öyle bir hikaye anlatmışlar.
Batman'da petrol yok mu var?
Petrol var, çıkartmıyorlar
Var değil mi?
E var.
işte.
Kapatıyorlar abi o zaman.
Çıkartmıyorlar, kapatıyorlar, kapatıyorlar.
Ya kapatmıyorlar, öyle bir şey yok.
Bu ülkenin
Bunlar
Peki bir dakika, bir saniye.
var var.
bunlar
Neden kapatıyorlar?
Neden kapı? Abi şey yapmıyorlar ya.
bunlar bakın
Neydi? İstemiyorlar ticaret. Herkes halinden memnun çünkü.
arkadaş çıkarıyor
Neden kapatıyorlar?
Abi maliyet kurtarmıyor da biz herkese yardım ediyoruz ya.
Batman'da şu an.
Biz Yunanistan'da bir şey oluyor biz koşuyoruz. Londra'da bir şey oluyor biz koşuyoruz.
Şimdi Türkiye desin ki, bak devletine desin ki yani petrolü çıkaracağız, kişi başı bir milyar da olsa bu Türkiye hepsi ona yardım eder, el birliğiyle çıkarır zaten.
Hani doğalgaz be... Ya doğalgaz bedava diyorlardı, ne oldu? Bir ay millete...
Baba can, canı insan sizsiniz.
Bak bak petrol, ben yeni adamım lan.
Eskide kalmışsınız.
Ben ben seksende lise mezunuyum şu an.
Hepiniz anladığım kadarıyla muhalifsiniz.
Ben seksende lise mezunuyum, şimdi iki tane üniversitesine bedeldir.
Muhalifiz ama bir bir artık bizim de içimizde iç savaş başladı. Benim demek istediğim petrolü her türlü çıkartırlar ama bile, bilerek çıkartmıyorlar.
Çıkarıyor. Bak arkadaş çok güzel söyledi. Masrafını kurtarmıyor.
Ya masrafını nasıl kurtarmıyor?
Sen çıkarma kapasiten yok.
Benzin kaç para?
Yabancı şirketler çıkarıyor sana.
Dışarıdan gelen
Abi sana sorayım.
Valla bende para çoktur. Ben hiç kimsenin hakkını savunmam. Bende, bende para çok. Sözüm kuru. Ben kimsenin o kadar savundum ki hiç boş, boşu boşuna savunmuş.